Yaklaşık on dönüm üzerine kurmuş olduğumuz seralarda hasat zamanına yaklaştık. Yaklaşık bir hafta sonra ilk hasatlarımızı almaya başlayacağız. Zaten görüyorsunuz domateslerimiz alttan, ürünlerimiz yavaş yavaş kızarmaya başladı. Elbette ki bu serada bizim hedeflediğimiz en önemli durum jeotermal enerji ve biyokütle kazanlarında yakmış olduğumuz atıklardan elde etmiş olduğumuz ısı ile bu serayı ısıttık ve bu ürünleri bu hale gelmesini sağladık. Ee, bu tabii ki de kış süreci boyunca da devam edecek. Şu anda ilk hasadımızı alıyoruz. Ee, yani bundan üç dört ay sonra geldiğinizde fidelerimizin boyunu daha da büyük göreceksiniz. Ee, amacımız burada e, jeotermal enerjiyi biz Ilıca'da turizm alanının haricinde enerji olarak da diğer organizasyonlarda kullanmayı göstermek. Ee, çok şükür hamdolsun bunu şu anda serada başardık. Ee, çok yakın bir zaman içerisinde hasadı alıp buradan yetişen domatesleri inşallah Erzurumluların sofralarına koyacağız. Şimdi şöyle söyleyeyim, biz burada toplamda üç yüz otuz ton domates alacağız. Yani dokuz aylık bir süreç içerisinde. Ee, aylık yaklaşık otuz tona tekabül ediyor alacağımız ürün. Ee, bu tonaj şu an itibariyle Erzurum için ancak yeter pozisyona, ama elbette ki dışarıların da talep olması durumunda yani çevre illere, civar illere de göndereceğiz. Fakat amacımız Erzurumlu ile buluşturmak, Erzurumlu ile hatta piyasa fiyatının bir miktar daha altına buluşturmak. İnşallah bununla ilgili de çalışmalarımızı yapıyoruz. Hasatlar alındıktan sonra Erzurumlarla buluşturacağız biz bu domatesi. Şimdi burada biz Erzurum'da bu işin olabilirliğini ve termal enerjiyle olabilirliğini göstermek açısından bu serayı kurduk. Elbette ki bundan sonraki amacımız seraların çoğalarak artması. Çünkü bakınız şu anda bulunmuş olduğumuz bu Ilıca termal bir bölge ve termal enerjiyi bünyesinde potansiyel olarak bulunduran bir bölge.